Banka promosyonu emekli maaşı teklifleri ile emekliye en yüksek promosyon hangi bankada? Bankaların emekli maaşı promosyonu rakamları peş peşe açıklanmaya devam ederken yeni teklifler geldi. Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası emekli maaş promosyonu henüz yenilenmezken Akbank, Yapı Kredi, I N G Bank en yüksek promosyon veren bankalar arasında yer aldı. Bankalar arasında emekli maaş promosyonu yarışı tüm hızı ile devam ederken özel bankalar yarışta bayrağı önde taşımaya devam ediyor. Devlet bankaları emekli maaş promosyonu için rakamlarını henüz yenilemezken özel bankalar ise birbirlerini geçmek için adeta yarışıyor. Türkiye'nin en büyük bankası olan Ziraat Bankası aynı zamanda emekli maaş müşterisi en çok olan bankalar arasında yer alıyor. Bu nedenle bankanın açıklayacağı teklif büyük önem taşırken ne yazık ki henüz beklenen güncelleme gelmedi. İşte güncel rakamlar. bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bin beş yüz T L ila iki bin beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üzerinde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L emekli maaşı promosyonu ödenmektedir. Emekli maaşını Vakıfbank şubeleri üzerinden almak isteyen emeklilere yönelik olarak sunulan promosyon teklifinde, bin beş yüzüncü T L'ye, bin beş yüzüncü T L hariç, kadar olanlara üç yıl için toplam beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L, iki bin beş yüzüncü T L hariç, arasında olanlara üç yıl için toplam altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüzüncü T L ve üzeri olanlara üç yıl için toplam yedi yüz elli liralık promosyon ödemesi yapılacak. Emekli maaşını Halkbank'a taşımak ya da üç sene boyunca bu bankadan alacağına söz vermek isteyen kişilere Halkbank emekli maaşı promosyonu olarak iki bin yirmi iki senesinde, bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bin beş yüz T L ila iki bin beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üzerinde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L ödeme yapmaya devam ediyor. Emekli maaşını taşıma yarışında özel bankalar kıyasıya rekabete girerken İş Bankası emekli maaşı promosyonu için, emekli maaşı sıfır ila bir virgül dört yüz doksan dokuz teralitre arasında olanlara üç bin beş yüz T L, emekli maaşı bir virgül beş yüz ila iki virgül dört yüz doksan dokuz teralitre arasında olanlara dört bin iki yüz elli T L, emekli maaşı iki bin beş yüz T L ve üzeri olanlara ise beş bin T L olarak ödeniyor. Bu tutara ek olarak ayrıca yirmi yedi Haziran eksi otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında emekli tanıdıklarına ve yakınlarına referans olan İş Bankası müşterilerine beş yüz T L'ye varan pazarama maksi puan hediye ediliyor. Akbank emekli maaşı promosyonu olarak en yüksek tekliflerden birini sunan bankalar arasında yer alırken, emekli maaşı sıfır ila bir virgül dört yüz doksan dokuz teralitre arasında olan kişiler için toplam dört bin altı yüz elli T L, emekli maaşı bin beş yüz T L ile iki bin dört yüz doksan dokuz T L arasında olan kişiler için toplam beş bin sekiz yüz T L, emekli maaşı iki bin beş yüz T L ve üzeri olanlar için ise toplam yedi bin T L olarak ödenecek.
Yine yüksek emekli maaşı promosyonu veren bankalar arasında yer alan Q N B Finansbank, aylık bin dört yüz doksan dokuz T L altında maaş alanlara dört bin altı yüz elli T L, aylık bin beş yüz T L ile iki bin dört yüz doksan dokuz T L arasında maaş alanlara beş bin sekiz yüz T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri maaş alanlara yedi bin T L promosyon ödemesi yapıyor. Buna ek olarak emekli yakını öneren tüm müşterilerimiz de önerdiği müşteri başına bin T L öner kazan nakit promosyonu ödemesi yapıyor. Türkiye'nin en büyük özel bankalarından biri olan Denizbank emekli maaş promosyonu olarak, emekli maaşı bin beş yüz T L altında olan emekliler için bin dört yüz yirmi beş T L, emekli maaşı bin beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında olan emekliler için bin altı yüz T L, emekli maaşı iki bin beş yüz T L üzerinde olan emekliler için bin yedi yüz elli T L olarak ödeniyor. Yüksek emekli maaş promosyonu almak isteyen kişilere teklif sunan bankalar arasında yer alan T E B yeni ilanlarını yayımlandı. Yayımlanan duyuru ile, emekli maaşı bin beş yüz T L altında olan emekliler için üç bin sekiz yüz T L, emekli maaşı bin beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında olan emekliler için dört bin beş yüz yetmiş beş T L, emekli maaşı iki bin beş yüz T L üzerinde olan emekliler için beş bin beş yüz T L olarak ödeneceği duyuruldu. Şekerbank emekli maaşı promosyonu olarak yeni rakamlarını duyurdu. Açıklanan rakamlara göre emekli maaşı bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar olan emeklilere bin beş yüz T L, emekli maaşı bir virgül beş yüz teralitre ila iki virgül dört yüz doksan dokuz teralitre arasında olan emeklilere bin yedi yüz elli T L ve emekli maaşı iki bin beş yüz T L üzerinde olan emeklilere ise iki bin T L promosyon ödemesi yapıyor. Emeklilere yönelik olarak maaş promosyon ödemesinde en yüksek rakamlardan birini veren Garanti Bankası, emekli maaşları bin beş yüz T L'ye kadar olan emeklilere dört bin sekiz yüz elli T L, emekli maaşları bin beş yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında olan emeklilere altı bin T L ve maaşları iki bin beş yüz T L'nin üzerinde olan emeklilere de yedi bin iki yüz elli T L promosyon ödemesi yapıyor. Buna ek olarak her yakınını getiren emekliye kişi başına iki yüz elli T L ödeme yapan Garanti Bankası on kişi için toplamda iki bin beş yüz T L ek ödeme ile ödediği rakamı dokuz bin yedi yüz elli liraya yükseltiyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.